Evet, Birce'nin bahsettiği, o yerde hırpalanan ve Ventolin fısfısına bile uzanamayan Birkal benim. Fakir bir çocukluğum vardı. Hayatımda heyecan sadece babamdan gördüğüm şiddet sayesinde oluyordu. Ta ki onu görene kadar. O ela gözleri, o dalgalı saçları, bir melek edasıyla yanıma sokulup beni kendimden geçirene kadar. Ve onu bir daha günlerce göremedim. Bir misafir kızı mıydı, oradan geçen biri miydi bilmiyorum. Günler sonra okulda karşılaştık. Benim can dostum olmuştu. Ama ben ona aşık olmuştum. Ama o bilmedi. Bu öyle bir aşktı ki, yediğimde, içtiğimde, yazdığımda, yazamadığımda, bütün hücrelerimdeydi. İşte Oğuz Gül amcam, ona saklaması için verdiğim mektupları Kayıp Mektuplar adlı kitabında yayınlamaya karar vermiş.